Aldın mı balığı? Hiç alamadım. Bugün balık yok ya. Ali Bey balığı aldı. Şimdi de keyif yapıyor. Kahve içiyor.
Çay molası.
Çay molası. Servet, bu seferkini salıverme. Gelecek mi? <laughs> Eminsin yani. Diyor ya Süleyman diyor, diyor biz alamıyoruz, adam balığı geri atıyor. Bak istavritlere.
Ya işte bu ya. Söyle.
İstavrit var sadece. <laughs>
Ama güzel istavrit.
Evet evet iyi, boylar iyi, güzel. Boylar güzel. Bak istavritler güzel, boylar güzel. Ne yaptın hemşerim? Dolandı. Nasıl bir deneyim oldu?
Çok güzel bir deneyim oldu ama yorucu.
Yorucu mu?
O ayakta durmak abi saat dört buçuktan ya.
Ama <laughs> spor işte de.
Spor güzel de soğuk havaya denk geldik ilk günden.
Evet. <laughs> Alışırsın.
Alışacağız inşallah.
Alışacaksın, alışacaksın.
Bakalım. İstavritle başladık.
Aynen öyle. Boş gitmiyorsun en azından. Bak demin istavrit aldılar. Çok güzel istavritler aldılar. İnce takımdan alıyorlar yani. Servet bekliyoruz.
Maalesef.
Maalesef yok değil mi? <laughs> Servet on dokuz yirmi olmasın canım yani. Olacak yani.
Olsun olsun.
Olsun mu? Balık olmayınca hızlı sarıyor ne?
Abi nereden geliyor?
Alırsın alırsın sen. Sen kısmetli adamsın. İnce takımdan istavritler güzel. Boyları iyi. Afiyet olsun beyefendi. Sağ olasın.
Şentürk'ün kovası iki adet.
Saygılar.
Ne yaptın? Tutamadın mı?
Abi geçen hafta cumartesi, pazar ve dünkü balık, balıksızlığı bugün benden çıktı.
Çıkıyor değil mi?
Evet. Ama o da benden sebep. Havadan değil.
Havadan değil.
Sabah altı buçukta kalkıp balığa gelmek için motorun anahtarını evde unuttum. Evin anahtarı da içeride kaldı.
<laughs>
Abi yemin ederim o an kendimi maaşını alamayan emekli gibi hissettim ya.
Hissettim.
Bankamatiğin önünde bekleyen emekli gibi. Saat sekiz buçuğa kadar birinin kalkmasını bekledim. Kalktılar ama balık alamadım.
Balık alamam. Sağlık olsun ama aldığın günlere say.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
<laughs> Yapar değil mi?
Ama bakalım bugün yapar mı balık? Yapar yapar. Onu Ama kıyıdan duvar dibi güzel istavrit yapıyor.
Yapar ama biz gideceğiz. Yapıyor evet. Boy...
Hani boş gitmek istemeyen varsa duvar dibi iyi istavrit alabilir.
Duvar dibi. Teşekkür ediyoruz. Evet.
Tenekeciyim abi.
Sen tenekeci misin?
Kaşıkla çalışırım ben abi.
Neyle, kaşıkla mı çalışıyorsun? Abi tenekeciyim diyorsun. Hadi rastgele abi. Bu da bu videoyu da seninle kapatmış olalım. Şentürk, sen ne yaptın hiç?
Böyle abi. Bir abi iki üç tane aldım. Bir tanesini bir arkadaşa hediye ettim.
Evet.
Akşam suyunu bekliyoruz.
Akşam suyunu bekliyorsunuz.
Evet abi.
Bizden bu kadar. Bak Me- Mehmet'ti değil mi deminki giden abimiz?
Ben Mehmet.
O aldı maşallah. Diğer arkadaş, arkasındakinin adı da Mehmet herhalde değil mi?
Orada Fatih.
Fatih. Fatih arkadaş da maşallah. Bunlar da bizim grubumuz, sayfamız. Yapar ama değil mi birazdan? Akşam.
Abi akşam suyunu bekliyor. İki üç gibi.
Ya.
Açıktan, dipten saldırırsan alırsın.
Alırsınız. O zaman size rastgele.
Eyvallah abi.
En azından bu seninle de videoyu kapatmış olalım. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere abi, Allah.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi tut da bir kapatalım videoyu. Aldın mı hiç? İstavrit? Alamadın. Aa zavallı. <laughs> Hayırlısı. Efendim? Şansa, kısmet.
İnşallah İsmail abi. Hep
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet Mehmet abi komşum. Maşallahım var. Tuttun yani bugün.
Bugün bu kadar.
Bugün bu kadar. Ama istavritin bak. Yine dolu canım.
İstavrit var.
Komşumuzun İlker Bey'in şansına. İlker Bey şanslı geldi. Bugün kısmet onun.
Yani ben balina tutarım dedim şanslı ama kısmet Sarıkanat.
Sarıkanat yeter yeter. Bu da ilk, ilk olmasına rağmen çok iyiydi.
Küçükten başlayalım.
Aynen öyle. Hayırlı olur.